Belediye binasını pompalı tüfekle hedef aldı.
Sabah saat 06 saatlerinde silah sesleriyle uyandık ve panjurdan gördüğümüzde belediyeye silah atıldığını, akabinde de güvenlik görevlilerinin olaya müdahil olduğunu gözlemledik.
Büyükada'da sabah saatlerinde yaşanan olayda Adalar Belediyesi'ne pompalı tüfekle gelen 71 yaşındaki şahıs pompalı silahla belediye binasına doğru ateş açtı. Şahsın 7 el ateş ettiği olayda yaralanan olmadı. Nüfus kaydı Rize'de bulunan silahlı saldırgan polis tarafından gözaltına alınarak polis merkezine götürüldü.
Ve hemen çok kısa süre içerisinde de polis ekipleri geldi. İlgili şahsı alıp götürdüler.
Saldırıyı gerçekleştiren şahıs polis merkezindeki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi. Şahıs adliyedeki işlemlerin ardından tutuklanarak Maltepe cezaevine sevk edildi. Saldırıyla ilgili Adalar Kaymakamlığı'ndan yapılan açıklamada şahsın evinin suyunun kesilmesi nedeniyle belediyeye saldırdığı belirtildi.